Hiç düşündünüz mü? Suudi Arabistan kraliyet ailesiyle doğrudan bağları olan petrol zengini bir ailenin kızı, Türkiye'de bir markette yarı zamanlı çalışan bir üniversite öğrencisiyle evlenmek için her şeyden vazgeçer mi? Sadece tek bir karşılaşma yüzünden. O gece tam olarak ne oldu da bu genç kadın 10 milyarlarca dolarlık serveti ve bir prensle yapacağı evliliği elinin tersiyle itip bu Türk gencini seçti? Bugün sizlere Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinden gelen Fatma El Suud'un bu inanılmaz hikayesini anlatacağız. Evet, doğru duydunuz, o meşhur Suud hanedanının uzak bir akrabası. Merhaba, benim adım Fatma El Suud. 28 yaşındayım. Babam, Suudi Arabistan'ın önde gelen petrol şirketlerinden biri olan El Suud Petrol'ün yönetim kurulu başkanı. Annem ise kraliyet ailesinin uzak bir akrabası. Ailemizin ne kadar zengin olduğunu mu merak ediyorsunuz? Ben doğduğumda babam adıma bir vakıf kurmuş. 16 yaş günümde hediye olarak 2 milyon dolar değerinde lüks bir Arap atı, 20 yaş günümde ise Londra'da okumam için lüks bir daire hediye edildi. Ama tüm bunlar benim için adeta altından bir kafesti. Bunu fark ettiğimde 25 yaşındaydım. 2022 yılının Ocak ayında bir akşam ailemle yemek yerken babam her zamankinden daha ciddi bir ifadeyle konuşmaya başladı. Fatma, evliliğin ayarlandı. O anda elimdeki altın çatal yere düştü. Ne? Ne demek istiyorsunuz baba? Nişanlın, El Mansur ailesinin 3. prensi Halit. Bu yıl 48 yaşında ve iki karısı var. Sen onun 3. karısı olacaksın. 48 yaşında, iki karısı var, 3. karı. Bu kelimeler beynimde dönüp duruyordu. Baba, ben evlenmek istemiyorum. Hele de zaten evli olan biriyle asla evlenmem. Babamın sesi kesindi. Fatma, bu kişisel bir mesele değil. Bu, ailemizle kraliyet ailesinin bir birleşmesi. Reddedilemez bir onur. O gece odamda yastığım sırılsıklam olana kadar ağladım. Sonra aklıma bir şey geldi, gizlice izlediğim Türk dizileri. O dizilerde Türk erkekleri kadınlara saygı duyar, onları korur ve severdi. Suudi Arabistan'dan tamamen farklı bir dünyaydı. Tamam dedim kendi kendime, Türkiye'ye gidiyorum. Ertesi sabah babamın yanına gittim. Baba, bir teklifim var. Ne teklifi? Evlenmeden önce 6 aylığına Türkiye'de okumama izin verir misiniz? Türkiye'nin ileri düzey yönetim tekniklerini öğrenmek istiyorum. Döndüğümde Prens Halid'in işlerine de faydam dokunur. Türkiye mi? Neden Türkiye? Türkiye, teknoloji ve inovasyon konusunda çok ileride, baba. Türkiye'nin önde gelen şirketlerinin yönetim uzmanlıklarını öğrenmek istiyorum.
Son zamanlarda Suudi gençler arasında da Türkiye'nin teknolojik yetenekleri çok konuşuluyor. Babam düşünceli bir ifadeyle baktı. Ayrıca İstanbul Üniversitesi'nin MBA programına kabul edildim bile. Aslında gizlice başvurmuş ve kabul almıştım. Babam bir süre düşündükten sonra 3 ay. Ne bir gün eksik ne bir gün fazla. Eylül'de dönüp düğün hazırlıklarına başlayacaksın, dedi. 4 ay olabilir mi? Bir dönemi tamamlamam gerekiyor. Peki, 4 ay. Ama döneceğine söz vereceksin. Söz veriyorum baba. Tabii ki içimden başka şeyler düşünüyordum. Mayıs 2022'de nihayet İstanbul'a vardım. Özel bir öğretmenden biraz Türkçe dersi almış olsam da hala akıcı değildim. Dersler başladıktan yaklaşık bir hafta sonra bir gece kütüphanede geç saatlere kadar ders çalıştım. Acıktığımı hissedince yurdun yakınındaki bir zincir markete girdim. Bu ne? Türkçe okuyabilsem de o kadar çok hazır noodle çeşidi vardı ki hangisini seçeceğimi bilemedim. Yardım edebilir miyim? Arkamı döndüğümde üzerinde market üniforması olan genç bir adam gördüm. Yaka kartında Arda yazıyordu. Hangisi daha lezzetli? Yabancısınız sanırım. Acı yiyebilir misiniz? Evet, yiyebilirim, sorun değil. O zaman bunu tavsiye ederim. Yoğun kıvamlı bir noodle çok lezzetlidir. Sadece noodle seçmeme yardım etmekle kalmadı, üzerine sıcak su da ekledi. Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Rica ederim. Siz buradaki üniversitede mi okuyorsunuz? Ben de İşletme Fakültesi 4. sınıftayım. Ben de İşletme Fakültesinde yüksek lisans yapıyorum. Ne inanılmaz bir tesadüf. O gün marketteki masada oturup noodle yiyerek uzun uzun sohbet ettik. O günden sonra Arda'yı görmek için haftada 3-4 kez o markete gitmeye başladım. Her seferinde "Yine mi geldiniz?" diyerek beni çok sevdiğim o sıcak gülümsemesiyle karşılardı. Bir gün Arda, "Yarın boş musunuz? Size kampüsü gezdirebilirim. Keşfedilecek daha çok lezzetli yer var" diye sordu. Ve bu bizim ilk buluşmamızın başlangıcıydı. Kampüste yürürken Arda sürekli benimle ilgileniyordu. Güneş çok mu geldi? Gölgelik bir yere geçelim. Bir çay içmek ister misiniz? Suudi erkekleri asla böyle sormazdı. Onlar kadının erkeği takip etmesinin normal olduğunu düşünürdü. Öğlen yemeğinde ne yemek istersiniz? Dini sebeplerden dolayı yemediğiniz bir şey var mı? Diye sordu. Biraz şaşırdım ama dürüstçe cevap verdim. Aslında ben Müslümanım, domuz eti yiyemem. O zaman Fatih'te bildiğim çok güzel bir helal restoran var, oraya gidelim. Çok şaşırmıştım. Hiç yadırgamamış, aksine doğal bir şekilde ilgi göstermişti. Bir gün elimde ağır kitaplarla zar zor yürürken Arda koşarak yanıma geldi. Ben taşıyayım. Nereye gidiyorsunuz? Gerek yok. Ağırdır bunlar. Tek başınıza yorulursunuz. Lütfen yardım edeyim. Suudi Arabistan'da bir erkeğin bir kadının eşyalarını taşımasına yardım ettiğini hiç görmemiştim. Orada kadınlar kendi aldıkları şeyleri kendileri taşımak zorundaydı.
Başka bir zaman grip olmuştum. Fatma Hanım, sesiniz pek iyi gelmiyor. Grip mi oldunuz? Evet, biraz. 30 dakika sonra Arda elinde bir poşetle çıkageldi. Grip ilacı, vitamin ve içmem için ıhlamur almıştı. Bunları için daha iyi gelir. Neredeyse ağlayacaktım. Bir Suudi erkeği karısı hasta olsa muhtemelen sadece uzan dinlen der ve konu kapanırdı. Arda'ya karşı hislerim derinleşirken endişelerim de artıyordu. Böyle yapmam doğru mu? Yakında dönüp evlenmem gerekiyor. Bu Arda'yı incitmek olmaz mı? Tam o sırada Arda dikkatlice sordu. Fatma Hanım, erkek arkadaşınız var mı? Kalbim gümbür gümbür atmaya başladı. Hayır, yok. Bu bir yalandı. Aslında bir nişanlım vardı. O zaman. Size olan ilgimi belli edebilir miyim? O an gerçeği söylemem gerektiğine karar verdim. Arda. Aslında ben yakında Suudi Arabistan'a dönmek ve ailemin benim için seçtiği biriyle evlenmek zorundayım. Arda'nın yüzü düştü. Öyle mi? Özür dilerim. Bunu en başında söylemeliydim. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra Arda konuştu. Ama siz Türkiye'de olduğunuz süre boyunca size olan ilgimi sürdüremez miyim? Yaklaşık bir ay sonra şiddetli yağmurlu bir günde şemsiyem yoktu ve kütüphanede mahsur kalmıştım. Fatma Hanım, şu an kütüphanede misiniz? Size şemsiye getiriyorum. 10 dakika sonra Arda koşarak geldi. Aynı şemsiyenin altında yurda doğru yürüdük. Yurdun önüne geldiğimizde Arda'nın sol omzunun sırılsıklam olduğunu fark ettim. Aa, neden sadece bir tarafın ıslandı? Sizin kıyafetiniz ıslanmasın diye. O an kalbim paramparça oldu. Bu kadar doğal bir şekilde ince düşünen bir erkek olabilir miydi? Arda, senden hoşlanıyorum. Geri dönmek zorunda olduğumu biliyorum ama. En azından şimdilik lütfen kalbimi kabul et. Yağmurun altında ilk kez öpüştük. Tatlı ama bir o kadar da hüzünlü bir başlangıçtı. Bir ay boyunca birlikte olduktan sonra kendimi daha da suçlu hissetmeye başladım. Arda bana karşı dürüsttü ama ben kimliğimi saklıyordum. Bir gün Arda, aileniz ne iş yapıyor diye sordu. Kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Normal bir ticaretle uğraşıyorlar. Öyle mi? Bir daha Türkiye'ye gelirlerse annemle babamla tanıştıralım. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Bu yalana daha ne kadar devam edebilirdim? Bir hafta sonra kararımı verdim. Artık yalan söylemeyecektim. Arda, seninle önemli bir şey konuşmamız lazım. Bir kafede buluştuk. Arda endişeli bir ifadeyle karşımda oturuyordu. Ne oldu? Arda, özür dilerim. Aslında senden bir sır saklıyordum. Derin bir nefes aldım ve konuştum. Ben sıradan bir öğrenci değilim. Ben Suudi El Suud ailesinin kızıyım. Babam, Suudi Arabistan'ın üçüncü büyük petrol şirketinin başkanı. Arda'nın gözleri fal taşı gibi açıldı. Ve daha da şok edici olanı, 4 ay sonra 48 yaşında iki karısı olan bir prensle evlenmek zorundayım. Ortalığı bir sessizlik kapladı. Yüzünden şaşkınlık, ihanete uğramışlık ve hüzün gibi pek çok duygunun geçtiğini gördüm.
Neden? Neden bunu şimdi söylüyorsun? Özür dilerim. Başta sadece arkadaş olacağımızı düşünmüştüm. Ama sen o kadar iyi bir insandın ki kalbime engel olamadım. Arda derin bir iç çekti. Peki sen ne yapmak istiyorsun Fatma? Gidip o adamla evlenecek misin? İstemiyorum. Ama ailemi düşününce. Babam çok otoriter biridir. Eğer karşı çıkarsam büyük bir olay çıkar. O zaman burada bitirmemiz mi gerekiyor? Arda'nın sesi kederliydi. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Sen de önemlisin, ailem de önemli. O günden sonra birkaç gün görüşmedik. İkimizin de düşüncelerini toparlamak için zamana ihtiyacı vardı. Bir hafta sonra ilk arayan Arda oldu. Fatma, buluşabilir miyiz? Gülhane Parkı'nda buluştuk. Arda'nın yüzünde kararlı bir ifade vardı. Düşündüm. Eğer gerçekten dönmek zorundaysam bile o güne kadar seninle olmak istiyorum. Sonradan pişman olmak istemiyorum. Arda, ama sana sormak istediğim bir şey var. O evliliği gerçekten istemediğinden emin misin? Elbet, ben sevdiğim insanla evlenmek istiyorum, yaşlı bir prensin üçüncü karısı olmak değil. Arda elimi tuttu. O zaman bir yolunu bulalım, hemen pes etme. O günden sonra ilişkimiz daha da güçlendi. Ama ayrılık gölgesi hep üzerimizdeydi. 2 ay sonra Arda'nın doğum günüydü. Doğum gününde ne yapmak istersin? Sadece seninle olmak yeterli. Doğum gününde onun mütevazı öğrenci evine küçük bir pastayla gittim. Doğum günün kutlu olsun. Oda sadeydi ama tertemizdi. Duvarda birlikte çektiğimiz fotoğraflar asılıydı. Pasta yedik, Türk birası içtik ve çeşitli konulardan sohbet ettik. Pencereden İstanbul'un gece manzarası görünüyordu. Benim gibi fakir bir öğrenciyle tanıştığın için pişman mısın? Ne diyorsun öyle? Seninle tanışmak hayatımdaki en büyük şanstı. Arda elimi tuttu. Kalan zamanımızı en iyi şekilde değerlendirelim. O gece Türk birasının da etkisiyle doğal bir şekilde yakınlaştık. Fatma, Arda'nın dudakları dudaklarıma değdiğinde dünya durmuş gibiydi. Sorun yok, değil mi? Diye fısıldadı dikkatlice. Başımı salladım. O gece ilk kez bir olduk. Arda sonuna kadar bana karşı nazikti. Canın acırsa hemen söyle, yavaşlarım. Suudi arkadaşlarımın anlattığı ilk gece hikayelerinden tamamen farklıydı. Onlar kocalarının kaba ve bencil olduğunu söylerdi. Oysa ben en ufak bir rahatsızlık hissettiğimde durup, "İyi misin?" diye soruyordu. Teşekkür ederim, bu kadar nazik olduğun için. Bu benim ilkim. İnsan sevdiği kişiyi incitmek ister mi hiç? Bu sözleri gözlerimi yaşarttı. Ertesi sabah kararımı verdim. Arda, Suudi Arabistan'a dönmek istemiyorum. O nişanlıyla evlenmek istemiyorum. Seni seviyorum Arda. Gerçekten seviyorum ama gerçekler o kadar kolay değildi. Fatma, süren doldu. Hemen geri dön. Babamdan bir telefon aldım. Baba, ben Türkiye'de kalacağım. Ne? Eğer dönmezsen seni mirasından men ederim. Yine de Arda'yla kalacağım. Birkaç gün sonra ikinci ağabeyim ve amcam Türkiye'de ortaya çıktı.
Fatma, aklını başına topla. Nasıl olur da bu fakir doğuluyla birlikte olursun? Ağabey, ben Arda'yı seviyorum. Gerçekten seviyorum. Kraliyet ailesiyle evleneceğine söz vermemiş miydin? Tam o sırada Arda ortaya çıktı. Ben Fatma'yı koruyacağım. Ne? Sen de kimsin? Senin maaşın benim şoförümün maaşı bile etmez. Ağabeyim onu aşağıladı. Ama Arda dimdik duruyordu. Aşk parayla satın alınamaz. Ben Fatma'yı tüm kalbimle seviyorum. Sonraki 6 ay bir savaş gibiydi. Ailemden gelen tehditler, ikna çabaları ve baskılar devam etti. Fatma, kredi kartlarını iptal ettim. Şimdi nasıl yaşayacaksın bakalım, sorun değil. Arda'yla olmak bana yeter. Gerçekten de Arda 3 farklı ek iş yapmak zorunda kalmıştı. Hafta sonları bir dağıtım merkezinde, hafta içi gündüzleri özel ders vererek, geceleri ise markette çalışıyordu. Seni bu kadar zor duruma soktuğum için özür dilerim. Ne özrü? Sevdiğim insanla birlikte olmak mutluluk veriyor. Fakir olabiliriz ama mutluyuz. Arda her sabah bana yemek hazırlıyor, sevdiğim sokak lezzetlerinden alıyor, bazen de mahalledeki bir dükkandan lezzetli bir kahvaltı hazırlıyordu. Ama bu hayatın da bir sınırı vardı. Bir gün Arda büyük bir karar verdi. Fatma, Suudi Arabistan'a gideceğim. Ne? Babanla yüz yüze görüşüp senden resmi olarak izin istemek istiyorum. Delirdin mi? Çok tehlikeli. Babamın ne kadar korkutucu olduğunu bilmiyor musun? Yine de gitmeliyim. Böyle saklanarak yaşamak istemiyorum. Onurlu bir şekilde kabul edilmek istiyorum. Ve Arda, o günden itibaren inanılmaz bir hazırlığa başladı. Her gece Arapça, İslam kültürü ve Suudi Arabistan görgü kuralları çalıştı. Arda, neden bu kadarını yapıyorsun? Gece 2'de Arapça çalışırken kitabın üzerine yığılıp kaldığını gördüğümde gözyaşlarımı tutamadım. Senin için her şeyi yaparım Fatma. Gündüzleri 3 işte koşturuyor. Geceleri bir dil enstitüsünde Arapça dersi alıyor. Hafta sonları ise İstanbul'daki bir camide görgü kuralları öğreniyordu. Cami imamı bile onun azminden etkilenmişti. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam. Aksanın çok düzelmiş. Senin gibi bir gence kayınpederi mutlaka gönlünü açar. 6 ay geçti. Arda artık temel düzeyde Arapça konuşabiliyor ve Kur'an-ı Kerim'den önemli sureleri ezberlemişti. Gerçekten gidecek misin? Evet. Suudi Arabistan'a gideceği gün gelip çattı. Atatürk Havalimanı'nda gözyaşları içinde sordum. Merak etme. İzni alıp döneceğim. Bir tehlike olursa hemen geri gelirim. Anlaştık mı? Seni seviyorum Fatma. 15 Mart 2023'te Arda yola çıktı. Suudi Arabistan'a varır varmaz doğruca bizim eve gitti ama korumalar tarafından engellendi. Randevunuz yoksa içeri giremezsiniz. Ben Fatma Hanım'ı seven kişiyim. Lütfen başkana onunla görüşmek istediğimi söyleyin. Korumalar alaycı bir şekilde güldü.
Geri dön. Başkan, böyle bir sebeple kimseyle görüşecek biri değil. Ama Arda pes etmedi. Oracıkta dizlerinin üzerine çöktü. Burada bekleyeceğim. Suudi Arabistan'da Mart ayında gündüz sıcaklığı 40 dereceyi aşar. İlk gün kavurucu güneşin altında cildi kızardı. İkinci gün dudakları çatladı ve susuzluk belirtileri göstermeye başladı. Üçüncü gün neredeyse bilincini kaybediyordu. Hizmetçiler gizlice su getirmeye çalıştı ama reddetti. Onurlu bir şekilde bekleyeceğim. Bu haber nihayet babamın kulağına gitti. Ne? Bir Türk genci 3 gündür kapının önünde diz mi çöküyor? Üçüncü günün akşamı babam bizzat dışarı çıktı. O Türk genci sen misin? Susuzluktan bitkin düşmüş olmasına rağmen Arda ayağa kalkmaya çalıştı ve saygıyla selam verdi. Esselamu aleyküm. Benim adım Arda. Babam, bir doğulunun bu kadar doğru bir şekilde Arapça selam vermesine şaşırdı. Neden böyle aptalca bir şey yapıyorsun? Hayatına mal olabilirdi. Çünkü Fatma'yı tüm kalbimle seviyorum. Onunla evlenmek için hayatımı feda etmeye hazırım. Babam Arda'yı içeri aldı ve resmi sınav başladı. İslam dinini bilmezsin sen. O anda Arda, Bismillahirrahmanirrahim diyerek Fatiha suresini mükemmel bir şekilde okumaya başladı. Babam şaşkına dönmüştü. Bizim kültürümüzü de bilmezsin herhalde. Arda, Arap usulüne uygun olarak çay demledi ve ikram etti. Sadece sağ elini kullanıyor ve fincanı doğru açıyla eğiyordu. Bunları nereden biliyorsun? Fatma ile evleneceksem bunları bilmem gerektiğini düşündüm. O günden sonra babam inanılmaz bir teklifte bulundu. Peki, bir ay boyunca bizim evimizde kalacaksın. Bu süre zarfında seni izleyeceğim. Gerçekten de bir ay boyunca evimizde yaşadı. Sabah 4'te kalkıp sabah namazını kılıyor, gündüzleri babamla işe gidip işleri öğreniyor, akşamları ise aileyle yemek yiyip Arap kültürünü öğreniyordu. Özellikle Ramazan ayı daha da zordu ama bir kez bile şikayet etmedi. Eskiden düşmanca davranan ağabeylerim bile ona ısınmaya başladı. İkinci ağabeyim Arda, futbol oynamaya gidelim mi diye ilk adımı attı. Annem, Arda'nın mutfakta bulaşıklara yardım ettiğini görünce çok etkilendi. Suudi erkekleri asla mutfak işi yapmaz. Titizliğiyle bilinen anneannem bile onu kabullenmişti. O gencin gözleri çok temiz. Fatma'yı gerçekten sevdiği belli oluyor. Bir ay dolmak üzereyken babam son bir sınav yaptı. Bana şirketimizin Dubai şubesini kurmak için bir plan hazırla. Bir haftada yapılması imkansız bir talepti. Ama Arda gecesini gündüzüne katarak o planı tamamladı. Türk Orta Doğu, kültür alışverişi üzerinden yeni bir pazara girme stratejisini anlatan, Arapça, İngilizce ve Türkçe olmak üzere 3 dilde yazılmış 50 sayfalık bir rapordu. Babam raporu okuduktan sonra uzun süre sessiz kaldı.
Arda, efendim başkanım, bundan sonra bana baba diyebilirsin. Senin gibi bir damadım olması bir onurdur. Fatma ile evlenmenize izin veriyorum. Arda, babamın iki elini birden tuttu ve durmadan teşekkür etti. Baba, Fatma'yı ömür boyu mutlu edeceğim. O sırada telefonum çaldı. Arayan Arda'ydı. Fatma, başardım. Baban izin verdi. Telefona sarılıp hıçkırarak ağlamaya başladım. Mutluluk gözyaşlarıydı. Telefonu kapattıktan sonra da ağlamaya devam ettim. O kadar mutlu ve rahatlamıştım ki. Ertesi gün Arda Türkiye'ye döndü. Havalimanında buluştuk ve kimseye aldırmadan sıkıca sarıldık. Gerçekten başardın Arda. Teşekkür ederim. Bu daha başlangıç. Bundan sonra daha iyisini yapmalıyız. Bir hafta sonra babam görüntülü aradı. Fatma, Arda, evlenmenize birkaç şartla izin veriyorum. Arda gergin bir şekilde başını salladı. Birincisi, her iki ülkenin geleneklerine de saygı gösteren bir düğün yapacaksınız. Elbette baba. İkincisi, Fatma'nın bizim ailemizin kızı olma gururunu kaybetmesine asla izin vermeyeceksin. Garanti ederim. Üçüncüsü, babam bir an durakladı. Maddi yardımı reddettiğini, kendi gücünüzle başlamak istediğini duydum. Bu onurlu duruşun takdire şayan. Ama kızımın zorluk çekmesine göz yumamam. Bir teklifiniz mi var baba? Hani şu Türk-Suudi kültür alışverişi işini kuracaktınız ya, başlangıç için size yatırım yapacağım. Ama bu ana parayı 5 yıl içinde faiziyle birlikte geri ödemek zorundasınız. Eğer başarısız olursanız Fatma Suudi Arabistan'a dönüp işin başına geçecek. Gerginlik havayı kapladı. Arda elimi sımsıkı tuttu. Kabul. 5 yıl içinde hepsini geri ödeyeceğim ve bu işi başaracağım. Babam ilk kez gülümsedi. İşte bu. Bu kararlılığını sevdim. 2 ay sonra iki ailenin ebeveynleri de İstanbul'da bir araya geldi. Benim ailem Suudi Arabistan'dan geldi, Arda'nın ailesi ise onları sıcak bir şekilde karşıladı. Hoş geldiniz, yol yorgunusunuzdur. İki anne de hemen kaynaştı. Gelinimiz Türk kıyafetiyle çok güzel olur. Bizim kızımız da Türk yemekleri yapmayı öğrenmek istiyormuş. Düğün tarihi Ekim 2023 olarak belirlendi. Biri Türkiye'de, diğeri Suudi Arabistan'da olmak üzere iki düğün yapılacaktı. 15 Ekim 2023'te düğün günü geldi çattı. Sabah 5'ten itibaren kuaförde hazırlandım. Kırmızı renkli, şık bir bindallı ve başımdaki taç ile kendimi tam bir Türk gelini gibi hissediyordum. Düğün salonunun kapıları açılıp koridorda yürürken Arda ile göz göze geldik. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Bana ağzı açık bir şekilde bakıyordu, bu da beni duygulandırdı. Arda'nın sesi titriyordu. Fatma, çok güzelsin. Davetliler de hayranlıklarını dile getiriyordu. Geline bak, yabancı biri Türk kıyafetiyle daha da gizemli görünüyor. Sanki doğu masallarından fırlamış bir prenses gibi.
Törenden sonra Arda'nın ailesinin yanına gittim. Bana sıkıca sarıldılar. Kayınvalidem ağlıyordu. "Gelinim, artık sen bizim de kızımızsın." Kayınpederim de elimi tutup "Ailemize hoş geldin. Artık Fatma değil, bizim kızımızsın. Bize bol bol torun verin" dedi. Ziyafette bizim için özel bir menü hazırlanmıştı. Bir tarafta Türk yemeklerinden oluşan bir büfe, diğer tarafta ise helal sertifikalı Orta Doğu yemekleri vardı. Annem ilk kez acılı bir Türk yemeği denedi ve "Allah'ım, bu efsanevi yemek bu muymuş? Çok lezzetli, harika bir acısı var" diye övdü. Babam da baharatlı bir karides yemeğini yerken başparmağını kaldırdı. "Türk mutfağı harika." Bir ay sonra ikinci düğün için Suudi Arabistan'a gittik. Arda o güne hazırlanmak için yoğun bir şekilde Arapça çalışmıştı. Törende altın işlemeli beyaz bir tobe ve bişt ile ortaya çıktı, adeta bir doğu prensi gibiydi. Ben ise elmaslarla süslü altın rengi bir abiye ve inci bir taç takıyordum. Yemin zamanı geldiğinde Arda net bir sesle Arapça yemin etti. "Ben, Arda, Allah'ın huzurunda Fatma El Suud'u eşim olarak kabul edeceğime, onu seveceğime, saygı duyacağıma ve onun kültürünü ve geleneklerini birlikte koruyacağıma yemin ederim." Mükemmel aksanı ve akıcı Arapçası davetlileri hayrete düşürdü. "İnanılmaz! Bir Türk sadece 6 ayda nasıl bu kadar mükemmel Arapça konuşabilir?" Yeminden sonra babam Arda'ya sarıldı ve "Artık sen benim oğlumsun. El Suud ailesinin gerçek bir üyesisin" dedi. Ziyafette babam şaşırtıcı bir duyuru yaptı. "Bu vesileyle size bir hediye daha vermek istiyorum. Dubai'deki Burj Khalifa'daki çatı katı dairem sizin yeni yuvanız olsun." Arda ayağa kalktı ve saygıyla reddetti. "Çok teşekkür ederim baba. Ama izninizle reddetmek istiyorum. Biz kendi gücümüzle başlamak istiyoruz." Babam bir an şaşkınlıkla baktı, sonra kahkahalarla güldü. "İşte bu, gözüm yanılmamış. Senin gibi onurlu bir damadım olduğu için gurur duyuyorum." Türkiye'ye döndüğümüzde İstanbul'da büyük bir iş merkezinin yakınında küçük bir ofis kiraladık. "Buradan başlayalım Arda, küçük olsa da burası bizim." Türk-Arap Köprüsü tabelamızı astığımız gün Arda, "Fatma, 5 yıl içinde bu sektörde bir numara olacağız" dedi. İlk 2 ay çok zordu. Hiç müşterimiz yoktu. Ama üçüncü ayda ilk telefon çaldı. Helal sertifikası konusunda danışmanlık isteyen orta ölçekli bir kozmetik şirketiydi. Gecelerce uyumadan sunum hazırladık ve muhteşem bir başarı elde ettik. İlk projemizin değeri 1 milyon dolardı. Birbirimize sarılıp ağladık. O günden sonra kulaktan kulağa yayılarak ünümüz arttı. İlk yıl 5 milyon dolar ciro yaptık. 2025 yılında babamdan aldığımız borcu hala taksitlerle ödüyorduk ve faiziyle birlikte 50 milyon dolarını geri ödemiştik.
Babam her performans raporu sunduğumuzda gururlanıyordu. "Çok iyi gidiyorsunuz. 5 yılda bitirirsiniz herhalde. Belki 4 yılda bile biter baba." Geçen yıl doğan oğlumuz Yusuf şimdi yeni yeni yürümeye başlıyor. Hala borç ödüyor olsak da çok mutluyuz. Küçük bir apartman dairesinde yaşasak da evimiz sevgi dolu ve her gün birlikte büyüyoruz. Sevgili okurlar, işte bu yüzden her şeyi bırakıp bir Türk erkeğini seçtim. Gerçek aşk hayattaki tüm engelleri aşmamızı sağlayabilir. Dizilerdeki Türk erkekleri yakışıklıydı ama gerçek hayattakiler daha da yakışıklıymış. Bugünkü hikayemi beğendiniz mi? Haftaya daha da inanılmaz bir uluslararası çiftin hikayesini anlatacağım. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri ve destekleri videolarımızı hazırlamamızdaki en büyük motivasyon kaynağımız. Teşekkür ederim.